Merhabalar. Bugün ben de bu Solo Türk şey vardı ya bayram dolayısıyla onu seyretmeye gittim. Ben Ankara Kalesi bana yakında, Anıtkabir'e kadar gitmedim. Bir de Anıtkabir çok kalabalık oluyor. Ankara Kalesi'nden seyredeyim dedim. Ya normalde Solo Türk'ün böyle şey uçuşlarını izleyen arkadaşım dedi ki, ne diyorduk biz? Provalarını izleyen arkadaşım dedi ki işte iki tane Solo Türk uçağı şöyle sorti yapıyorlardı, böyle oluyordu, şöyle oluyordu, şöyle güzeldi, böyle güzeldi. Neyse heveslendik, biz de gittik. Onlar o balkondan izlemiş birkaç gün önce. Böyle övünce gidiverdik. Arkadaşlar geldi bir tane uçak. Vallahi öyle döndü dolaştı falan ama çok böyle şeylikte hani böyle wow'luk bir şey de olmadı ki. Eskiden böyle birkaç uçak bir şeyler yapardı falan ya. Ben öyle bir şey bekledim açıkçası. Ben daha önce hiç canlı seyrettim mi bilmiyorum. Zihnimde bazı görüntüler var ama bunlar ekrandan mı yoksa İstanbul'da Bağdat Caddesi tarafında böyle bir şey olmuştu sanki, o mu, çok da emin olamıyorum. Ama ekrandan izlediklerimizde hiç alakası yoktu ve tek bir tane Solo Türk uçağı vardı. Yani bir uçak böyle döndü dolaştı bir şeyler yaptı. Ya zaten geç başladı, sonra 15-20 dakika falan sürdü herhalde. Sonrasında da bitti ve bence hiç 30 Ağustos'a yakışacak şekilde böyle gösterişli falan bir gösteri de değildi. Son derece bir uçağın döndüğü falan böyle bir şeydi yani. Ve diyorum ya, provasını seyreden arkadaşım dedi ki iki uçak vardı ya, bekledik bekledik ikinci uçağın gelmesini, bir türlü ikinci uçak da gelmedi. Ve birazcık boş yere Ankara Kalesi'nin merdivenlerini tırmanmış gibi hissettim açıkçası. Bu da beni üzdü ama neyse efendim, biz tırmanıverdik oraları. Ama çıktığıma değmedi. Ve 30 Ağustos'a bu yakışmadı. Özellikle şunu yapıyor bence hükümet. Yani bu bayramların coşkuyla kutlanmasını olabildiğince azaltmaya çalışıyor. Bunu da her şekilde yapıyor. Yani her yerden kısarak yapıyor. Şimdi önümüzde de 10 Kasım var. 10 Kasım'ın zaten okullarda, çok affedersiniz, okullarda anılmasını engellemek istediği için şey yaptı ya, 10 Kasım'ı tatil etti. Biz atamızı yine anarız. Atamızın anılması için bizim binalara da olmamıza, binalarda toplanmamıza gerek yok. Biz o binaların bahçelerine gideriz. 30 Kasım'da orada saygı duruşumuzu da yaparız. Atamızı da anarız. Ve bizim atamızı anmadığımız bir zaman dilimimiz yok. Biz her zaman kendisini saygıyla anıyoruz zaten. Yine anmaya devam ederiz. Zannediyorlar ki bu tepkileri, hani bu yaptıkları şeylerle biz Atatürk'ü unutacağız ve şey söyleyeceğiz. Aa, bugün 10 Kasım mıydı ya falan olacak. Öyle bir şey olmayacak. Yani <laughs> yobazlara kurmak istedikleri o yobazistan'a bir veda göndermelerini teklif ediyorum, tavsiye ediyorum daha doğrusu. Çünkü kuramayacaksınız. Atatürk'ün bizlere bıraktığı bu ülkede bugün istediğiniz gibi at sürüyor olabilirsiniz. İstediğinizi yapabileceğini düşünüyor olabilirsiniz. Ama burası Atatürk'ün kurduğu bir cumhuriyet ve bizler de onların yani biz Atatürk'ün neferleriyiz. Onun bize kurduğu cumhuriyetten vazgeçecek değiliz. Onun ilkelerinden vazgeçecek değiliz. Bir gün tekrardan o ilkeleri yaşatacağız. Size rağmen yaşatacağız. O yüzden istediğiniz kadar sönükleştirmeye çalışın. İstediğiniz kadar onu unutturmaya çalışın. Biz unutmayacağız. Ne bugün unutacağız, ne yarın unutacağız. Atamız hep bizim yanımızda, hep bizim içimizde. Her karanlığa düştüğümüzde aklımıza o geliyor. O bize umut oluyor. Bana mesela umut olan cümlesi de şu. Bir tweette okumuştum galiba ve gerçekten okuduğum günden bu yana bana o kadar umut oluyor ki anlatamam. Umutsuz olan bir torun bunun dedesine bu durumdan bahsettiğinde dedesi şey söylüyor. Sen Atatürk'ün hiç yanıldığını gördün mü diyor. Görmedim diyor. O zaman Atatürk'ün şu sözünü unutma. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olacaktır. Ben de bu söze güveniyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ni yok edemeyeceksiniz. Burayı bir Arabistan'a, bir Lübnan'a, bir Suriye'ye, bir İran'a çevirmenize izin vermeyeceğiz. Burası laik, demokratik bir cumhuriyet olmaya devam edecek. Ve bizler ırktan bağımsız olarak, yani Atatürk'ün tanımladığı Türk kimliğiyle var olmaya devam edeceğiz. Yani kendini Türk, bunu biliyorsunuz Atatürk'ün Türklük tanımı bir ırka bağlı olmakla alakalı değil. O yüzden tüm yapmak istedikleriniz boşa gidecek ve sizi o kadar kötü anacağız ki ya hani biz ne yaptık, biz ne bıraktık diyeceksiniz. Öyle. Siz atamızı unutturmaya çalışın. İstediğiniz kadar çalışın. Nefretle anılan, aklımıza geldiğimizde midemizin bulandığı kişiler sizler olacaksınız. Bunu unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.